Merhaba arkadaşlar, bugün Kocaeli Showroom'da sizlerle birlikte K F Concept Octopus tripodu ve Manfrotto Pıxı Evo siyah tripodumuzun incelemesini yapacağız. Bunlar masa tripodlarımız olarak geçiyor ve günlük kullanımlarımızda da gayet rahat bir şekilde kullanabileceğimiz çok kullanışlı tripodlarımız. İsterseniz öncelikle K F Concept'in Octopus tripoduyla başlayalım. Octopus tripodu oldukça kullanışlı ve birçok alanda bize kolaylıklar sağlayabiliyor. Sebebi de şu, görmüş olduğunuz ayakların içerisinde bir yay sistemi var. Bu yay sayesinde şu şekilde istediğiniz yere bunu bağlayabiliyorsunuz. Örnek verecek olursak masa ayaklarına, sandalye başlarına, motosiklet gidonlarına bu şekilde birçok yere bağlayarak fotoğraf ve videolarınızı çekebiliyorsunuz. Şimdi bakalım kutu içeriğinden neler çıkıyor Octopus'umuzun. Bir tane mikrofon bağlantı aparatımız çıkıyor. Altı, altında vida yatağı var. Üzerindeki vidalı sistemle bağlayıp mikrofonumuzu bağlayabiliyoruz. Onun haricinde telefon aparatımız çıkıyor. Telefonumuzu bağlayabiliyoruz. Bir tane GoPro aksiyon kamerası e, aparatımız var. Aksiyon kameralarımızı bağlayabiliyoruz. Ve bir de kumandamız çıkıyor. En etkileyici özelliklerimizden bir tanesi de bu olabilir. Bu kumandayla telefonumuzu bağladığımızda Android'de, iOS için de aynı şekilde iki farklı tuşumuz var. Onlar yardımıyla bağlantısını kurup çekimlerimizi yapabiliyoruz. Yani uzaktan çekim aracımız da olmuş oluyor bu bizim. Sabitlemek için kullanabiliyoruz. Ayrıca şurada bulunan yatağı ise D S L R makineler, S L R makineler, kompakt makineleri bağlayabiliyoruz. Onun için ayrı bir aparata gerek yok. Şu yuva sayesinde direkt kullanabiliyoruz. Cihazlarımızı bağladıktan sonra kafa kısmında joystick bir sistemi var. Joystick sayesinde daha rahat bir kullanım sunmuş oluyor bize ve hareketimizi kolaylaştırmış oluyor. Buradaki boşluk sayesinde de doksan derecelik bir açıyla tepeden çekimlerimizi yapabiliyoruz. Bu da bize kolaylık sunabiliyor. Hem fotoğraf hem videolarımızı doksan derecelik bir açıyla çekebiliriz. Evet, Octopus tripodumuzun incelemesini gerçekleştirdik. Şimdi Pıxı Evo, Manfrotto'nun Pıxı Evo modelini incelemesini yapalım. Bakalım neler göreceğiz. Octopus'ta olduğu gibi Manfrotto Pıxı Evo modelimizde de yine joystick kafa tercihi yapılmış. Joystick kafa son zamanlarda çok sık görmeye başladık. Çünkü masa tripodu diyoruz, tripodlarda küçülmeye gidiyor. Her şeyi kolaylaştırmaya çalışıyoruz ve hareket kabiliyetimizi de kolaylaştıracak cihazlar aramaya başlıyoruz. Bu joystick aslında joystick tercihleri fotoğrafçının hareketini daha da kolaylaştırmak için tercih ediliyor aslında. Bununla birlikte Pıxı Evo modelimizde plate bölümünde bulunan vida kısmını genelde cihazlarımızı çevirerek takarken burada Alt tarafta bir rulet yapılmış. Cihazımızı üzerine tuttuğumuzda çevirerek yapabiliyoruz. Sökerken yine kolaylık sağlıyor. Bu da benim için çekim esnasında makinemi bağlarken zaman kaybetmememe yardımcı olabiliyor. Bununla birlikte burası universal olduğu için cihazımızın üzerine e, Octopus'ta mesela çıkan parçaların hepsini kullanabiliyoruz. Evet, bununla birlikte kademeli bir şekilde ayarlanabilir bir ayak boy ölçümümüz var burada. Şu şekilde düğmesi var üzerinde, düğmesine basarak ayarlayabiliyorum. İstersen burada bırakabiliyorum, istersen bu şekilde açabiliyorum. Bu şekilde yükseltisini sağlayabiliyoruz. Bununla birlikte ayrıyetten ayaklarımızın genişlik açısını da arttırabiliyoruz. Yani zemine yakınlaşmasını da arttırabiliyoruz. Nasıl şurada bir kilit sistemi var. Dik açıda mı olsun, yatay açıda mı olsun diye yatay açıya geçebiliyoruz. Bu şekilde ayaklarımız tam boy bir şekilde açılabiliyor. Bununla birlikte joystick'imizin doksan derecelik açısını kullanarak da yatay bir şekilde zemine daha yakın makro çekimlerde yapmanızda size kolaylıklar sağlayabilir arkadaşlar. İki ayrı tripod modelinin incelemesini gerçekleştirdik. Sizler için yakın çekimlerini yaptık ve denemelerini yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.